Kalsa da atımızın nalları yoldaysa da çarımız, biz yörüz dedik, çıktık yollara. Geldik Denizli, Acıpayam, Yazır'a. İdris, İdris Dindar'ın konağına ve bahçesine geldik.
Dindar'ın konağına. Konağına.
Ömür nasıl geçti? Yaş kaç senin?
Benim yaşım yetmiş.
Yaş yetmiş ama iş bitmemiş.
Ee, <laughs> İşimiz de İdris.
Hala tarlada çalışıyorsun.
Mümkün olduğu kadar evlatlarla ekip dikiyoruz evlatlarla.
Ekip dikiyorsun. Eh.
İşte büyük mutlu günümüz. Gurbettekiler geldi. Artık
Kaç çocuk var?
Allah'a emanet. Üç oğlan bir kızım var. Oğlandan burada. Kızlarım, gurbetli olanlar geldi.
Gurbette olanlar geldi.
Bizim için bugün bir bayram.
Kız nerede?
Kız görev vardım, biraz sonra gelir yani şimdi gelir yani içerisinde.
Gelir mi? Senin damat geldin de yengenin ağzından şöyle sular sevincine akakı vereymiş. Bir dönüm çiti sürecek kadar sevinirmiş.
Çok sevinir.
Yumurtayı da, soğan yumurtayı da damada pişirmiş. Oğlanlara yedirmezmiş ya. Öyle değiller.
Damat yediriyor.
Vallahi.
<laughs>
Öyle mi kız?
Yediririz yedirmemiz öyle.
Ee, adın ne senin?
Hatice.
Sen yaş kaç? Hatice bak.
E, altmış sekiz.
Maşallah. Ee, gene dinçsin, sağlamsın.
Şükür. Şükür.
Sabahtan beri torunun kucaklayım. Torun evlattan kıymetli mi?
O, bu oğul, oğul balı onlar.
Bal gibi bir şey mi bu? Oğul balı.
Oğul balı.
Bal gibi.
Bal bunlar.
Bunlara bak. Gel Hakan şöyle.
Ha.
Adı ne senin?
Deniz.
Senin?
Mete.
Mete. Mete Güzelay. Türk ordusunu kuran iki bin iki yüz yıl önce Mete Han'dır. Düzenli orduyu kuran. Ee, zepse yapıyor.
Zepsileri yapıyoruz işte evlatlar gelsin diye dağıtıyoruz, hayır ediyoruz elimizden geldiği kadar.
Şimdi sen e, köy içinde karılarla top konuşurken benim koca beni türküyle kandırdı dermişsin. İlahiyle de kandırdı dermişsin.
Hı.
Çok mu türkü çeker bu?
Türkü de çeker, ilahi de söyle bu, ezan doku, seladı verir.
Evvelden beri.
E, veriyor Allah razı olsun.
Babacık namaz kılar mıydı?
Babam mı bu, bu balık bu, o tabundan da üstüne Allah, Allah razı olsun.
Üstündü. Şimdi benim biraderim bir tanesi, biz on dört kardeşiz, kalabalığız. Bir kıza gözüne koymuş. Birader de her yol var ama kızın babası da namaz niyazcı. Sabah namazında var camide baba kızını alacağı adam yanına varı çökermiş dipçesine. <laughs> Yani namaz kılıyor desin de kızı versin değil.
Tabii kızı versin biraz daha.
Evet.
Of! Sarı yaylam seni yaylayamadım alabahar. Gariken yavru da palazımı da avlayamadım gülüm. Doniken.
Sen de bu güzellik, ben de bu gençlik, öf öf varı kan of. Alırım da ahdımı gomam yar sende, yar senden. Of of, hadola yalan dünya hadi.
Ah lan be. Vay, kapı geç geldi geçti değil mi? Yel gibi.
Ya geçti ya. Ha, ha. Onu da mı söyleyelim?
De la.
Kahpede gençlikten geldi geçti, yel gibi of. Dadı da damağımda da kaldı beyler, bal gibi.
Önce yaylaya gidemeyenlere Sarı Yaylam türküsü söyledik. Sonra bizim gibi koca herif olanlara Kahpe Gençliği söyledik. De gayri.
Boynu da garefilli de yar sevmedim el gibi of. Saranda ellere de helallar olsun, vay olsun of of.
Teyzeciğim de hıyarları toplar yetiştirdi.
Ha bak sene teyzen pek güzel hıyarlar toparlayıvesin.
Ama en çok burada fesligen dikmiş onu maşallah.
Ha bak evet bunları diktim.
Kameramanımız göstersin. Bahçede teyzemin fesligenleri ne kadar güzel kokuyor maşallah. Öyle elip de ödevedim mi torunları gibi kokuyor. Biber var, pırasa var. En güzel de fesleğenler var. Maşallah bunlara bak. Ne al büyüttün bunları sen ya? Çiçek sevince büyüyor değil mi?
Büyümeme ondan sak.
Bakacaksın bir de seveceksin.
Ha, bir de Şaban'ın kardeşi var, o çoban, onun terslerinden alıp geliyorsun koyun terslerinden.
E. E.
Dolduruyorsun içine.
E.
Fesleğenler güzel oluyor.
Sulan bakıyorum.
Sulayıyorsun, bakıyorsun.
Kıymatlı.
Kıymetli. Almanya'da bana diyorlar. Naneli nene, fesleğenli nene diye.
Ha sen naneline mi değiller?
Ha.
Fesleğenine.
Evet.
He, nane de.
Adını da koymuşlar. Üzümü var. Cennet elması var.
Dutları var.
Dut var. Nar var. Gerisi gene var. Böğürtlen var. Gül var. Üzüm var. Her şey var bahçede maşallah. Ufacık bahçede çok şey var. Ama bunların büyük bahçesi daha öte arkada.
Of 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 of. Yazın yandım da.
Of of. Efir efirden eser.
Yayla yollarında kaldım yalnız.